Bizim e, Sultangazi ellinci Yıl Mahallesi sakinleri olarak B Caddesi üzerinde bulunan bu yaya üst geçidinin tramvay hattının iki ay önce ilgili Büyükşehir Belediye yetkilileri gelip açıklama yaptılar. Dediler ki üç ay içerisinde biz bu mağduriyeti gidereceğiz dediler. iki ay geçti, halen daha durum vaziyet işler acısı. Yapan yok, ilgilenen yok. Buradaki bütün insanlar perişan, hem esnafıyla hem oturanlarıyla. İlgililerden ricamız bu insanlara bunu niye reva görüyorlar? Sayın Valime de buradan sesleniyorum. Sayın Valim, mülki amir olarak, siz ita amiri olarak en üst makamdasınız. Sizden ricamız buradaki ilgililerin bir hizmet yapmadıkları zaman bunu çözme noktasında, el atma noktasında bizlere siz yardımcı olun. Bizi bu sıkıntıdan, çileden kurtarın. İstediğimiz hizmet. Bizim şu bu mevzumuz yok. Teşekkür ediyorum.
Yani bu hemen hemen birinci aydan bu yana bu köprü yani bu kadar mı zor ya? Ya bir insan istese yemin ederim bir haftada yapar. Yani yapamıyorlarsa bıraksınlar versinler bu esnaflara, bu mahalle biz kendi aramızda yaparız ya. Yani bu işi beceremiyorlarsa, yapamıyorlarsa biz kendimiz yaparız ya. Vallahi belediye o herhangi bir şirkete gerek yok. Ya anamız ağladı ya. on beş tane personele vallahi iki üç aydır ben cebimden yemeğlerini veriyorum ya. Benim bu zararımı kim karşılayacak? İmamoğlu mu karşılayacak? Yani ayıptır yani, bu işi yapıyorlarsa yapsınlar, yapamıyorlarsa bıraksınlar ki yapanlar gelsin yapsın. Yani yapamıyorlarsa yapanlar gelsin yapsın. Onca esnafın şeyini hakkını kim ödeyecek kardeşim ya? Ha burası normal bir caddeydi, caddeyi öldürdüler. Ara sokak gibi oldu ya. Ya sokak sokak. Yapamıyorlarsa kardeşim bıraksınlar ya, ayıp ya. Ya benim zararımı kim karşılayacak? Vallahi bıraksınlar, biz bu esnaflar kendi aramızda toplar, babamızın hayrına yaparız ya. Çünkü kendimiz için böyle bir şey yok ya. Kepenki vurup gideceğiz ya, az kaldı ya. Çünkü abi bu sokak bizim ekmeğimiz ya. Ya burada örnek vereyim yani, hiç yoksa bin insan gidip geliyor, bir milyon insan gidip geliyor. Yani yirmisi sana, otuzu ona, otuzu ona, gene insanların ekmeği çıkıyor ya. Böyle bir saçmalık yok kardeşim.
Yaklaşık iki üç ay oldu. Normalde bu köprünün bitmesi lazım üst geçidin. üç ay süre verdiler. üç ay süre içerisinde bitti. Hala bir şey yok. Yani yapmıyorsa söylesin, biz yapmıyoruz. Kendi halk arasında aramızda yaparız. Geçen belediye başkanı, buranın belediye başkanı geldi buraya. O da söyledi. Dedi eğer yapmıyorsa söylesin, ben yaparım.
Yani hoş bir şey değil ya. Esnaf olarak gerçekten kan ağlıyoruz yani.
Bu büyükşehire ait olan e, köprümüzün yapılmadığını görüyoruz. E, onlar da bizim Sultangazi Belediyesi'nin e, şikayetleri üzerine, yani belediyeye giden şikayetler dolayısıyla onların yapacağını sanarak, halbuki büyükşehire ait olan bir köprünün yapımı olması lazımken altmış gün süre verdiler. yüz yirmi gün oldu, bitmedi bu.
Şimdi bu çalışmayı biz Sultangazi Belediyesi yapıyor biliyorduk ve şikayetlerimizi Sultangazi Belediyesi'ne yaptık vatandaş olarak. Bir sürü insan aradı buradan Sultangazi Belediyesi'ne. Fakat buranın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğunu söylediler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de buraya pankartlarını astı. Bu köprü yapımına biz başlıyoruz diye. Köprü yapımına başlıyoruz diye pankartları astılar. Ondan sonra iki gün geçmeden pankartları söktüler. Alın gördüğünüz gibi duruyor işte. Sultangazi Belediyesi buranın Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğuyla alakalı buraya pankart astı. Bu pankartı da Büyükşehir Belediyesi geldi söktü buradan. Burayla alakalı kimin ilgilendiğini şu an halk olarak biz bilmiyoruz.
Abi ben e, burada köprünün ayağında çalışıyorum yıllardır. üç ay falan oldu bu köprü yıkılalı. E, ben bir buçuk kilometre ötede iniyorum, yürüyerek geliyorum. Bu da benim poşetim, önlüğüm, elbiselerim, imalatta çalışıyorum. E, bir buçuk kilometre yürüyorum, geliyorum buraya, işe başlıyorum. Tekrar akşam çıkışı bir buçuk kilometre yürüyorum, gidiyorum orada tramvaya biniyorum. Yani bu eziyet nedir biz çekiyoruz? Çalışma falan da yok. Köprüyü görüyorsunuz zaten. Ayaklarını dikmişler duruyor. E, artık bu bitsin. Artı iş yeri, iş yerine de etkisi çok fazla. Esnaf çok rahatsız. Patronlarımızla yani iş olmayınca biz de istediğimiz zamı alamıyoruz. Yani biz de mağdur oluyoruz yani işçiler olarak. Diyor ki köprü yapıldıktan sonra, köprü yapıldıktan sonra. Şu anda yani dört gözle köprünün yapılmasını bekliyoruz. Hem yol için yürümemek için hem de yani maaşlarımızda bir iyileştirme yapılsın diye.